Kırmızı, yeşil, siyah ve beyaz. Ellerinde boyalarla tuvale, özgür Filistin'in renklerini yansıttılar. Kimi Mescid-i Aksa'yı çizdi, kimi ülkesinin sembolüne dönüşen Hanzala'yı. Yetim Vakfı seksen bir ilde Filistinli Çocuklar İçin Çiz etkinliği gerçekleştirdi. Etkinliğin İstanbul'daki durağı Sultanahmet Meydanı'ydı.
otuz bin çocuk yetim kaldı, yirmi binden fazla çocuk refakatsiz kaldı. Biz de bugün bu o, felakete, bu insanlık dışı uygulamalara, bu soykırım uygulamalarına bir protesto olarak sesimizi duyurmak istedik. Yaklaşık bir kilometrelik bir rulomuz var ve burada, bu meydanda, buradan gelip geçenler, turistler, gönlü yine Filistin için çarpan kişiler bu rulomuza duygularını, düşüncelerini yazıyorlar. Çocuklar resimler yapıyorlar.
Çocukların yoğun katıldığı etkinlik yerli ve yabancı turistlerden de büyük ilgi gördü. Bingöl'deki etkinlikte buluşan çocuklar da Filistinli akranlarına böyle destek verdi.
Bugün burada Filistinli kardeşlerimiz için resim çizdik. İnşallah onlar da yakın zamanda özgürlüğe kavuşacaklar.
Amasya'da açılan tuvalde de Filistin'e destek, İsrail'e öfke vardı.
Burada e, resimler çiziyoruz, çocukları eğle- e, eğlendiriyoruz, İsrail'i protesto ediyoruz e, ve e, Filistin'e destek çıkıyoruz.
Iğdır'a kadar uzanan etkinlikte çocuklar Millet Bahçesi'nde bir araya geldi. Çocuklar Gazze'de hayalleri yok edilen çocukların sesini duyurmak için resim çizdi. Etkinlik yurdun dört bir yanında gün boyu devam etti.